İlk filmden bu yana Görevimiz Tehlike serisi çok değişti ve gelişti. İlk filmin yönetmeni Brian De Palma olduğundan çok farklı, çok ikonik bir film izlemiştik. Günümüzde bile yeni çıkan bir sürü ajan filminde hala ilk filme yapılan göndermeleri görebiliyoruz. İkinci film çöptü. Üçüncü film serinin tamam mı devam mı filmi oldu ve ortalama üstü hikayesi ve dönemine göre güzel aksiyonu ile seriye devam dediler. Sonrasında Ghost Protocol'ün gelmesiyle seri çok farklı bir yöne gitti. Yapımcı koltuğuna Tom Cruise'un oturmasıyla ve Tom Cruise'un dublör kullanmadan çektiği aksiyon sahneleriyle film kendine bir kimlik kazanmaya başladı. Rogue Nation filminde kadroya Rebecca Ferguson katıldı ve uzun bir aranın ardından ilk defa seriye kalıcı bir karakter katılmış oldu. Yine bu filmde de Tom Cruise kendi aksiyon sahnelerini kendi çekti ve uçağa havalanırken bindi. Bütün bunlar olurken serinin kalitesinin her filmle artmasından dolayı filme olan ilgi de herkesçe yavaş yavaş artmaya başlamıştı derken Fallout geldi. Fallout'ta oyuncu kadrosu daha da genişledi ve seriye Henry Cavill, Angela Bassett, Vanessa Kirby gibi isimler katıldı. Ve film bunun da ekmeğini bayağı bir yedi. Üstüne Tom Cruise her film geçtikçe daha da çılgınca aksiyon sahneleri denemeye başladı ve bu filmde ayağını kırdı. Ama bütün bunların yanında bu filmde aksiyon ve yönetmenlik konusunda seri için çok büyük bir gelişme oldu. Christopher McQuarrie yönetmenliğini bir önceki filme göre çok daha fazla geliştirdi ve filmin aksiyonuna yeni bir tarz kattı. Bu tarzda Heat, Dark Knight'ta kullanılan tarz oldu. Yani ayağı daha çok yere basan, gerilim dozu yüksek aksiyon sahneleri çekmeye başladı. Ve bunu yaparak serinin açık ara farkla en iyi filmini çekmiş oldu. Bütün bu yirmi yedi yıllık maceranın ardından sıra Mission Impossible Dead Reckoning Part bire geldi. Dead Reckoning filmi için sevdiğim şeylerden başlayacak olursam filmdeki en sevdiğim şey filme yeni katılan oyuncular ve onların karakterleri oldu. Rebecca Ferguson bu seriye çok yakışıyor ve yeniden çok iyi bir şekilde karakterini oynamış. Rebecca Ferguson'ın zaten oyunculuğu çok iyiydi ama White Queen dışında büyük bir işte gözükmediğinden bir türlü sektöre doğru düzgün girememişti. Ama bu seriye katıldıktan sonra Dune, Doctor Sleep derken en son Apple T V'de başrolünde olduğu bir dizide bile oynamaya başladı. Vanessa Kirby bu seriye geçen filmde katılmıştı ve rolü az olmasına rağmen iyi oynadığından dikkatleri üstüne çekmişti. Yine o da Rebecca Ferguson gibi çok iyi bir oyuncu olmasına rağmen önceden sadece Crown'da ilk iki sezon Princess Margaret'ı oynadığından sadece belli bir izleyici grubu tarafından biliniyordu. Ama o da bu seriye katıldıktan sonra bu bilinirliğini bayağı bir arttırdı. Birkaç ay sonra gelecek olan Napolyon filminde de yer alacak. Hatta şu an M C U'da Susan Storm olma ihtimali en yüksek olan aday olarak da o gözüküyor. Hayley Atwell daha önce seride hiç olmayan tarzda bir karaktere hayat veriyor ve bir hırsızı canlandırıyor. Hayley Atwell zaten daha önceden de herkesin bildiği Peggy Carter karakterini canlandırıyordu. Burada Peggy Carter'a kıyasla çok daha esprili, komik bir karaktere hayat veriyor ki bence bunun da üstesinden bayağı iyi bir şekilde kalkmış. Umarım bu seriye katıldıktan sonra onu da başka film ve serilerde aynı Rebecca Ferguson ve Vanessa Kirby gibi daha çok ve daha büyük rollerde görebiliriz. Seriye bir başka yeni katılan isim ise Pom Klementieff oldu. Zaten hepimiz onu Guardians of the Galaxy serisinden Mantis olarak biliyoruz. Bu filmde onun karakteri aksiyon tarz bakımından bayağı iyiydi. Harley Quinn tarzı bir karakter yaratmaya çalışmışlar ve belli ölçüde de başarılı olmuşlar ama maalesef karakterinin repliği neredeyse yok denecek kadar azdı.
Artık umarım onun karakterini ilerleyen filmlerde daha detaylı bir şekilde görebiliriz. Filmde Tom Cruise ve ekibine gelecek olursak onlarda bir değişiklik yok. Zaten onların karakterleri prime zamanlarını yaşadığından hepsi görevlerini çok iyi bir şekilde gerçekleştiriyor. Filmin ilginç bir yanı ise ana kötüsü oldu. Fragmanlarda gözükmediğinden kimsenin film zevkini bozmamak için kim olduğunu söylemeyeceğim ama bence bayağı değişik ve güzel olmuş. Hatta diğer filmlerde gördüğümüz haline göre kötü karakter hem daha ayağı yere basan şekilde hem de günümüze çok daha uygun olmuş. Fragmanlarda gördüğümüz Gabriel ise ana kötünün elçisi rolünü oynuyordu. Yani fena oynamamış ama dikkat çekecek bir kötü adam da değildi. Ne kötü ne iyiydi. Ortalama bir yerde kalıyordu. Filmin en sevdiğim ikinci olayı ise aksiyon oldu. Aksiyonu eşsiz benzersizdi. Film daha önce hiçbir filmde göremeyeceğiniz aksiyon sahneleriyle dolu. Bir tek bu filmde aksiyon kısmında dövüş sahnelerinde serinin geri kalanına kıyasla hem bir tık azalma olmuş hem de birebir dövüş sahnelerinin koreografileri yine diğer filmlere göre biraz sıradan kaçıyordu. Ama bazı istisnalar vardı. Bunlardan biri Tom Cruise'un karakteriyle Pom Klementieff'in karakterinin dar bir sokakta dövüştüğü çok güzel klastrofobik bir sahneydi. Diğeri ise Rebecca Ferguson ile Gabriel'in Venedik'teki köprüde kılıç bıçakla olan dövüşleriydi. Bu iki dövüş sahnesi filmin genelindeki dövüş sahnelerine göre çok çok daha iyiydi. Hikaye diğer part bir part iki olan filmlerdeki gibi yavaş yavaş açılıyor ama yavaş yavaş açılması her şeyin daha detaylı anlatılıp karakterlerin daha çok tanıtılmasını sağlamış. Böyle olması da benim çok daha fazla hoşuma gittiğinden benim için böyle çok daha iyi oldu. Diğer iki partlık filmler gibi hikaye bir anda bitmiyor, yarıda kesilmiyor. Kendi içinde ilk partta sonuçlanan bir hikayesi var. Dune, Fast X, Across the Spider-Verse'de insanlar hikaye bir anda yarıda bittiğinden dolayı pek memnun kalmamışlardı. Bunda öyle bir durum yok. Filmin süresinin çok uzun olmasına rağmen filmi izlerken bunu bir an bile hissetmiyorsunuz. iki saat kırk beş dakikalık film su gibi akıp geçiyor. Ayrıca yine bu filmde de Christopher McQuarrie'nin yönetmenliği çok iyiydi. Filmde ortalama bulduğum şeylere gelecek olursak o da filmin müzikleri oldu. Müzikler kötü değildi, beni sahneden düşürmüyordu ama film bitince de açıp dinlerim diyebileceğim türde müzikler de hiç yoktu. Filmde kötü bulduğum şey ise espriler oldu. Bu serinin genel olarak esprileri aslında iyi ve yerindeydi ama bu filmde özellikle İtalya sahnesinde espri sayısı bayağı bir artıyor. Espriler bu kadar arttığından o kovalamacadaki aksiyondan düşmenize neden oluyor ve eklenen bu espriler çok sıradan, akla ilk gelince yazılacak esprilerdi. Bu yüzden keşke daha az, daha yerinde ve daha kaliteli espriler olsaymış dedim. Ayrıca esprilerin bu filmde fazlalaşmasından dolayı gerilimli aksiyon sahnelerinin de havası maalesef bir anda düşebiliyor. Genel olarak filmi çok beğendim. Seri içinde benim için Fallout'tan sonra gelen en sevdiğim ikinci film oldu. Tom Cruise bile bir haftada yeşil ekranda çekebileceği birkaç saniyelik sahne için aylarca çalışıp dağdan atlıyorsa bence siz de bu kadar iyi karakterleri, aksiyonu, hikayesi olan bu filmi kesinlikle gidip sinemada izlemelisiniz. Eğer buraya kadar geldiyseniz ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, filmle ilgili yorumlarınızı aşağıya eklemeyi ve gelecek videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın.